Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün şahane bir şaka, sürpriz, ikisinin karışımı bir video ile karşınızdayız. Ömer de bizimle birlikte, bir işbirliği içindeyiz birlikte ve Yankı da tabii ki bizlerle. Değil mi anneciğim?
Evet.
Babaya bugün şaka yapacağız. Arkadaşlar Kosif abiniz içeride uyuyor. O yüzden bu kadar sessiz konuşuyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, ilk olarak kontrol edelim. Hala uyumaya devam ediyorsa hemen videoya geçiyoruz. Hadi gelin.
Yavaş gidin, yavaş gidin. Sessiz. Yankı çok sessiz, aç kapıyı.
Hiçbir şeyden haberi hiç yok. Yankı sessiz ol, sessiz ol. Arkadaşlar yapacağım sürprize gelince, yani şaka mı artık sürpriz mi siz karar verin. Kosif abiniz uyuyor gördüğünüz gibi. Evde ne bulursak, yani aklınıza ne gelirse, yani bilmiyorum koltuk sandalye ne gelirse, yastık, yorgan, hepsini Cihan'ın üstüne yığacağız, yığacağız, yığacağız. Ve Cihan yataktan kalkmak istediğinde kalkabilecek mi, ne yapacak çok merak ediyorum ben de sizler gibi. Hadi başlayalım. Tamam acaba şununla birlikte mi alsam acaba?
Al abla. Ha. Abi abla ne yapıyorsun?
Ne diyorsun?
Olmaz öyle. Puf olmaz, puf olmaz, puf olmaz.
Çok uyanır değil mi? Dur sessiz. Önce üstündekileri o zaman dur.
Aynen.
Şunları alalım bir.
Ben alacağım.
Dur tamam. Ama Yankı çok sessiz olmamız lazım. Bir dakika bekle.
Yankı yavaş.
Şunu da alıyorum. Yankı sessiz. Atma, atma, atma.
Uyanırsa eğer beni mahveder.
Bizi de galiba. Hadi daha ne alabiliriz? Şunları alayım.
Yavaş.
Yankı sessiz ol.
Yankı sessiz ol.
Sessiz ol Yankı.
Bir baksana uyanmış mı? Bak. Mışıl mışıl uyuyor.
Hiç haberi yok. Mışıl mışıl.
Yankı yavaş yankı. Yankı.
Koyacağım.
O düşebilir. Düşebilir.
Yuvarlanmaz inşallah. Yankı. Tam böyle kalsın. Hadi gel. Şimdi Yankı'nın odasından bir şeyler.
Kaç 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 kaç.
Yankı odandan bir şeyler alalım. Sessiz ol.
Yavaş yavaş yankı yavaş yankı.
Hayır, sessiz ol. Sessiz ol.
Sessiz.
Yankı çok sessiz lütfen. Büyük büyük ağırlık yapsın istiyorum çünkü.
Hareket edememesi için.
Evet. Ah. Çarpıyorum sağa sola. Yankı, yankı dur. Hayır, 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 hayır.
Yankı. Yankı düşecek.
Oldu. Oldu, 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 oldu. Düşecek, düşecek. Ya düşüyor, düşüyor. Dur, dur, dur.
Yavaş yavaş yavaş.
Dur, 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 dur. Dur. Kıpırdıyor arkadaşlar, uyanacak galiba.
Abla onu koyma bence.
Koyacağım.
Bence koyma.
Koyacağım.
Bak kesin düşer o. Kafasına gidiyor. Gidiyor.
Şu an bırakamıyorum. Bırakırsam gider.
Dur bekle.
Ben de bırakamıyorum burayı.
Yavaş. Bence.
Sen burada kalsan burada.
Oo, çok fena oldu. Aa! Yankı çok fena. Uyuyor. Hala farkında değil. Oh. Şimdi ne alalım Yankı? Hadi bul bir şeyler daha. Şöyle tepeye kadar yapalım, tepeye kadar.
Ben buradan kurtulmak zorundayım çünkü burası ne?
Tamam bırak orayı. Gel çabuk kaç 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 kaç.
Yavaş yavaş.
Koş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı tepe oldu ama hiç farkında değil, bilmiyor. Şunu alacağım galiba.
Ne ya?
Galiba şunu alacağım.
Oh.
Galiba bunu alacağım. Bu çok ağır.
O içinde var mı araba?
Var.
Abla o kesin uyandırır. Bak söyleyeyim.
İçinde araba var.
Bir dakika. Evet, sadece arabayı da alabilirim. Durun bakalım. Şunu çıkar. Yankı, hayır ben taşıyacağım bunu. Bunu kaldırıp en tepeye koyamayız çünkü başka türlü. Hadi sen de al. Sen de bunu al Yankı. Küreği al. Kürekle koyalım.
Yavaş yavaş.
Arkadaşlar, Yankı yavaş. Koşma. Koşma. Bir şey daha gördüm. Sepet. Haydi bakalım. En ağır şeyleri götürüyoruz.
Oldu.
Bilmiyorum. Yani yıkılırsa bilmiyorum burası nasıl olur. Yankı uyandı mı yoksa? Hala uyuyor. Hala haberi yok. Hala uyanmıyor. Aa, hayret. Daha ne koyabiliriz? Arayalım Yankı, koş. Koş bir şeyler daha.
Ben bunu.
Şunu mu götürsem, ne yapsam?
Oh.
Ne yapsam ya?
Gel puf alalım, puf.
Bu olmaz.
Puf puf. Puf var ya, puf. Az önceki puf.
Ha, evet.
Pufu koyalım.
Arkadaşlar ne diyorsunuz? Buna ne diyorsunuz? Bunda da artık kalkmazsa ben bilmiyorum.
Evet.
Bunu da koyalım, son olsun artık. Ondan sonra bekleyelim uyanmasını. Daha da uyanmazsa bekleyelim.
Tamam.
Ben bunu da koy.
Evet anneciğim. Hadi bakalım. Şunu şunlara en tepeye koymak istiyorum.
Ama dikkatli ol bak, kafasına düşmesin.
Devrilecek hepsi. Bu olmuyor. Buraya bırakırsam gider bu.
O zaman ne yapacağız?
Gider. Bunu ne yapsam? Bunu böyle koyayım bari, ne yapayım? Böyle dursun bu. Böyle dursun. Ay, aa, top nasıl olur? Top durur mu acaba? Top durur mu?
Gidiyor.
Aa, oldu.
Durdu mu?
Durdu, durdu, durdu. Harika. Bu. Bence artık Cihan'ın uyanmasını bekleyelim. Oh, bak. Harika. Bitmiyor.
Top düşebilir, top.
Aa, sıkıştı, sıkıştı. Çok iyi oldu, çok iyi oldu. Bak, sıkıştı.
Ana.
Tamam, çok tehlikeli arkadaşlar. Daha fazla yaparsak uyanır. Hadi bakalım. Şimdi artık Cihan'ın uyanmasını bekleyeceğiz. Verdiği tepkiyi çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi kameramızı yerleştireceğiz. Çünkü Cihan'ın uyanma anını çok merak ediyorum sizler gibi. Hadi bakalım gidelim, yerleştirelim. Arkadaşlar tam kamerayı ayarlarken bunlar paldır küldür indi ya. Arkadaşlar hala nasıl uyanmadı çok şaşırıyorum ama.
Uyku ilacı falan mı içti gece?
Ne bileyim nasıl uyanmıyor Yankı.
Yavaş koy.
Ya bunlar böyle hep yıkılırsa ne yapacağız ben bilmiyorum.
Yapma. Hayır. Gidiyor. Gidiyor.
Ay gidiyor, arkaya doğru gidiyor. Bir dakika böyle yapacağım.
Aynen.
Şimdi de öne geliyor. Geliyor bu da. Ya arkadaşlar şu an yani bir santim oraya gitse ya da buraya gelse bitti. Bırakıyorum. Bıraktım. Tamam. Şimdi kameramızı ayarlıyoruz ve Cihan'ı bekliyoruz artık. Yıkılma ne olur, yıkılma, yıkılma. Çok terlemiş, inanılmaz. Sucuk gibi al. Bence şu an tamam.
Kayıt.
Bence şu an tamam.
Kayıtta mı?
Kayıtta. Tamam. Kayda girdik. Hadi bakalım, bekliyoruz, bekliyoruz. Koş. Arkadaşlar birazdan ev gümbür gümbür. Bilmiyorum ne olacak. Her yer yerle bir olabilir. Oyuncaklarımız umarım kırılmaz. Hadi bakalım, bekliyoruz. Ses geliyor, bir dakika, bir dakika.
Yavaş dur. Hemen gitme.
Selma? Selma! Selma!
Bir dakika.
Bu ne?
Oh!
Ya ne yaptınız? Ya Allah kahretsin ya.
Sana biraz ya Allah kahretmesin diye. Ne, of, çok sıcakladın değil mi?
Ya terle uyumuyorum su içinde.
Ya kalkamıyor musun? Kalksana.
Nasıl kalkayım?
Ya kalk.
Kalkamıyorum.
Yataktan kalkamıyor ya. İşe bak, kalksana. Ya koskocaman adam kalkıyor.
Kalkamıyorum. Ne koydun üzerime? Ne koydun üzerime?
<laughs> Baksana. Hadi kalk.
Ya kalkamıyorum.
Ya kalkabilirsin, bunlar o kadar ağır bir şey değil.
Ya kalkamıyorum.
Ya kalksana. Aa! Sürpriz. <laughs>
Ya su içinde kaldım ya.
Oh evet, çok terlemişsin, baktık biraz önce. Ben de su içinde kaldım, bunları buraya taşımak kolay mı?
Ya uyurken de mi rahatlık yok ya?
Kolay mı zannediyorsun yani?
Uyurken de mi rahatlık yok?
Yani böyle, aynen.
Böyle mi bundan sonra?
Bundan sonra böyle. Bundan sonra alışkın ol. Her an bir şey bekle, her an. Beğendin mi? Beğendin mi?
Ne?
Şakamızı, sürprizimizi.
Ha çok beğendim gerçekten sabahın köründe.
Sürprizli şaka. Ha.
Böyle Ömer sen de bunlarla işbirliği yapıyorsun ya. Yani sabahın köründe.
Kusura bakma abi, yapacak bir şey yok.
Yani.
Hadi beni yakala o zaman.
Emir kuluyuz diyor. <laughs>
Ya sabahın köründe yapılacak iş mi bu?
Evet, emir kuluyum.
Ya ne yapalım? Sabah köründe uyurken yapmamız gerekiyor ya.
Hayır kalkıyorum video çekiyorum kamera, montaj yapıyorum kamera, sabah gece uyuyorum. Uykumda kamera, uyanmıyorum, uyanıyorum da kahvaltı, ya kahvaltı hazırla.
Evet, kahvaltı yerine yine <laughs> kahvaltı hazırla. Bunları yardım edersin zaten.
Ben taşıyayım zaten ha.
Hadi yakala baba.
Etmez misin?
Hadi yakalayamadım.
Yardım edersin yani bence.
Dur, adam bir yeni kalktı. Dur bir kendine gelsin dur.
Ya yürü ya.
Hani yakalayamadım. Hani.
Bundan sonra her dakika, her dakika böyle uyurken bile böyle hep bir şey olabilir mi? Hep radarlar açık olacak yani bundan sonra. Benden sana tavsiye.
Ne demişti Cihan abi?
Ne
Emniyete haber verin.
Ha, kimse emniyette değil.
Ki.
Arkadaşlar videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Biz çok eğlendik. Sonu da gayet güzel. Cihan'cığım sen de eğlendin herhalde değil mi?
Uykum var.
Bence arkadaşlarımız Kosif abilerini böyle görmekten çok memnun oldular, mutlu oldular, eğlendiler. Bizler de öyle. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha güzel videolarla görüşmek üzere.